Survivor yarışmacısı Semih Öztürk'ten adada namaz kılınıyor mu sorusuna cevap. Namaz kılan da vardı, dua eden de vardı. Evet, başka röportajlarında ve programlarında Semih Öztürk şöyle demişti. Oruç tutan da vardı ama oruç tutarken de yarışmalarda herhangi bir ayrım yapılmıyordu. Yani oruç tutabilir ama oruçlusun diye yarışmalarda o kişiye pozitif ayrımcılık yapılmıyordu. Eski Survivor yarışmacısı Semih Öztürk YouTube kanalından yayınladığı videosunda Survivor'da namaz kılınıyor mu sorusuna evet, namaz kılan ve dua eden arkadaşlarımız vardı şeklinde cevap verdi. Eskiden Survivor'da yarışan ve şimdilerde TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor Ekstra programında yorumculuk yapan Semih Öztürk, YouTube kanalından yarışma hakkında merak edilen soruları cevapladı. Survivor'da ibadet ediliyor mu sorusuna cevap veren Semih Öztürk, evet, ben şahit oldum, namaz kılan, dua eden arkadaşlarımız vardı, bol bol vakti de var. Adada kavklı gidecek arkadaşları da tavsiye ederim dedi. Öztürk açıklamalarında herhangi bir isim vermekten de kaçındı. Adada sigara içilip içilmeme konusundan da bahseden Öztürk, adada kesinlikle ama kesinlikle sigara içmek yasaktı. Zaten genellikle sporcular katıldığı için onların hayatlarında sigara olmuyordu şeklinde konuştu. Adaya eşya götüremiyorsun. Adaya eşya götürüp götürmeme konusundan bahseden Öztürk, çanta kafana göre eşya koyamıyorsun. Yani çantana istediğine göre, kafana göre eşya koyamıyorsun. Çanta olacak gerekli malzemeler var. Örneğin işte yağmurluk, matara ve eşofman takımı oluyor dedi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.